Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ünlü İslam matematikçisi Harezmi'yi göreceğiz. İslam dünyasının ilk büyük matematikçisi olan Harezmi, Ural Gölü'nün güneyindeki Harzem bölgesinde doğdu. Ailesiyle birlikte çocuk yaşta Bağdat'a göç etti. Çalışkanlığı ve dehasıyla Bağdat'ta kısa sürede tanınan bu genç Türk zamanın halifesi Memun'dan Memun'dan çok özel himaye ve destek gördü. Arap rakamlarını oluşturdu. Şu anda günümüzde yeni nesil soru dediğimiz aslında cebirsel ifade sorularını oluşturup çözdü. Malı ile on katının toplamı. otuz dokuz eden şey nedir? Bu da malı dediğimiz ifade karesi, yani karesiyle on katının toplamı. otuz dokuz olan ifade nedir? Görsel, şematik şekilde şematize edip çözüyor. Ve şu anda kullandığımız çoğu denklemin çözüm kümesini oluşturuyor. Bu zamanda hala tam sayılar tam oturmamış. Yani sistematik bir bilgi içermiyor. Toplum içerisinde kullanılıyor. Borçlar negatif, alacaklar pozitif mantığıyla ama bunun bir cebirsel ifade ya da bir denklem çözümü için kullanılmıyor. Burada x kare artı on x artı otuz dokuz denklemini bir tam kareye çevirerek çözmeye çalışıyoruz. beş artı x'in karesi eşittir altmış dört ise beş artı x eşittir sekiz ise x eşittir üç olarak buluyor mesela. Harezmi'nin Özbekistan'daki heykeli. Ömer Hayyam hem bir şair, hem bir felsefeci, hem bir matematikçi, hem bir astronom olan Büyük Ömer Hayyam. Şu anda binom açılımında kullandığımız Pascal üçgenini ilk defa kullanan kişi. Büyük Selçuklu İmparatorluğu hakimiyetinde Horasan'da doğan bu büyük Türk bilgininin bizim kültürümüzde daha çok filozof ve şair yönleriyle tanınıyor. İsmi çözdüğü kubik denklemlerle değil de yazdığı rubailerle anılıyor. Çalışmaları, eserleri değerlendirildiğinde onun edebiyat ve felsefeden daha çok matematik ve astronomiyle ilgilendiğini görüyoruz. Ömer Hayyam yaptığı çalışmalarda Bağdat ekolünü Semerkant'a taşımış oldu.
Hayyam'ın yöntemi x küp artı a kare x eşittir b denkleminin çözümü için önce x kare eşittir a'ya parabolünü çiziyor. Daha sonra parabole teğet olacak şekilde bir doğru çiziyor. Bu doğru üzerine yine hem parabolün kesim noktası, parabolle doğrunun kesim noktasından geçen bir çember çiziyor. Bu çemberden yararlanarak kübik denklemin pozitif kökünü buluyor. Dikkat eder misiniz? Ne kadar ince bir düşünceyle çözüyor. Bu Avrupa'ya ne zaman taşınacak? Descartes'ten sonra. Hayyam'ın geometrik kübik denklemi çözümü analitik düzleme geçişin işaretlerini de vermektedir. Bu çözüm yöntemi Avrupa'ya Descartes'ten sonra tanınmaya başlayacak. Yani böyle bir çözüm yöntemini bir hayal edin. Yani bu kadar şık, bu kadar güzel bir çözüm yöntemi Avrupa'ya ancak Descartes zamanında geliyor. Şu anda günümüzde bunu, bu çözüm yöntemiyle bu tip denklemleri çözebilmek bir mucize yani. Ne kadar geriye gidiyoruz bilimde. Dikkatinizi çekerim. El Biruni. Müslüman Türk bilginlerinden biri olan Biruni, Aral Gölü'nün güneyinde Gazne'de doğdu. Astronomi, matematik, tarih ve coğrafya ile ilgilendi. Henüz on yedi yaşındayken güneş sistemiyle gözlemleri ve hesaplamaları ile dikkatleri üzerine çekti. Güneşin dünya etrafında değil, dünyanın güneş etrafında döndüğünü deneysel olarak ispatladı. Bu Biruni'nin dünyanın güneş etrafında döndüğünü göstermesi Ptolemy'den bu yana evren anlayışını değiştirmekteydi. Bu İslam dünyasında kriz oluşturmamıştı. Bu bilimin yükselişiydi. Bu yükseliş Uluğ Bey ile devam etti Takiyüddin'e kadar. Biruni'den yaklaşık beş yüz yıl sonra aynı evren tasarımı Galileo yapınca Hristiyan dünyası karışmıştı. Bu yüzden Galileo cezalandırılmıştı. Bakın, doğuda buluyorsun, bulduğun için takdir ediliyorsun. Batıda bulduğun için cezalandırılıyorsun. Ve biz batıya medeni diyoruz. Bu bilim çöküşünün örneğidir. Bilimin yükselmesi adına Avrupa'da bilim adamları çok bedel ödemiş. Benzer çöküşü aynı yüzyılda Osmanlı yaşıyordu. Hala Türkiye'de yaşıyor yani. Çünkü bir şey bulduğumuzda cezalandırılıyoruz genelde. Biruni'nin torunları, Uluğ Bey'in torunları, Takiyüddin'in rasathanesi yıkılıyordu. on beşinci yüzyılda dünyada bulunduğumuz yere göre ayın konumunu en hassas şekilde Uluğ Bey hesaplamasına rağmen ve uzay çağını yaşadığımız günümüzde İslam coğrafyasında hala Ramazan'ın ne zaman başlayacağı tartışılıyor. Bu da bilimin adına yaşadığımızın bir çöküşün göstergesidir artık.
Daha öncesinde İslam coğrafyası Avrupa'ya bilim satarken şu anda Avrupa İslam coğrafyasına bilim satıyor. Aslında bilimin içeriği değişmiyor ama bizden olanı döndürüp dolaştırıp yine bize satıyorlar. on birinci yüzyılda Biruni ile birlikte dünya yine yuvarlak ve üstelik güneşin etrafında dönüyor. on ikinci yüzyılda matematik ve astronomi Hayyam'la, on beşinci yüzyılda Uluğ Bey ile, on altıncı yüzyılda Takiyüddin ile yükselişine devam ediyor. Doğuda yükselen bilimin ziyası yavaş yavaş soluyor ve nöbet batıya geçiyor. on altıncı yüzyıldan sonra sıkıntı yaşamaya başlıyoruz biz. Bu coğrafyada dünya yuvarlak mı, dönüyor mu tartışılırken batıda aydınlanma başlıyor. Evet, şimdi de daha eski dönem Babillere geri döneceğiz.